ŞANLIURFA'DA kentin yoğun noktalarına mobil aşı üniteleri kuran İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri aşı hakkı kazanan kişilere randevu şartı aranmaksızın Covid on dokuz aşısı yapmaya başladı.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı sağlık ekipleri kentin yoğun bölgelerinden Balıklıgöl Platosu'nda kurdukları mobil aşı üniteleriyle aşı olmaya hak kazanan kişilere randevu şartı aramaksızın Covid on dokuz aşısı yapmaya başladı. Sabah erken saatlerinde başlayan aşı yapımına Şanlıurfalı vatandaşların yoğun ilgileri olduğu görüldü. Mobil aşı uygulamada aşı olmak için gelen altmış dört yaşındaki Mustafa Acet, bu hayat bitmiş, yani aşı olacağız, eski yaşantımıza geri döneceğiz dedi. Uygulamada memnun olduklarını ifade eden Eyüp Çobanlı ise devletimize teşekkür ederim. Çok iyi bir hizmet bu. Bir vatandaş olarak çok memnunum ifadelerini kullandı.
Devletimize teşekkür ederim. Çok iyiyim, memnunum.
Razı olsun. Ha, Sağlık Bakanlığımıza teşekkür ederiz. Ha, bu imkanları getirmiş.
Ayağımıza kadar geliyor.
Daha bundan iyisi olmaz.